Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Shiba Coin hakkında önemli haberlerimiz ve analizimiz var. Bunun hakkında yorum yapacağız. Hemen analizimize gelelim, ardından haberlere bakacağız. Çünkü analizimiz çok önemli. Şimdi Shiba Coin'de sert hareket gelebilir. Neden mi? Shiba Coin'de şimdi şu anda şuraya bir düşüş oluyor değil mi arkadaşlar? Eski harekete bakacak olursak sekiz Kasım'da şu seviyeye düşüyor. beş bin dört yüzlü seviyelere düşüyor. Ardından kendisini altı binlere hatta beş bin dokuz yüzlere kadar yükseltiyor. Orada tutunamayıp geri beş bin dört yüze yükseliyor. Şimdi yeniden altı bine çıkıyor. Yeniden beş bin dört yüze düşüyor. Yani buralarda çok sıkıştı Shiba Coin. Yani şuradaki desteğinden, yani şuradaki desteğinden beş bin üç yüz beş bin dört yüz aralığında hep kuvvet alıp yukarı hamleler yapıyordu beş bin sekiz yüze kadar. Şimdi Shiba Coin yeniden desteğine indi. Desteğini kırıp aşağı desteğine gidebilir. Yani Shiba Coin beş bin üç yüzün altında dört saatlik mum kaparsa dört bin yedi yüzlü seviyelere düşebilir. Ya da buradan yeniden güç toplayıp beş bin sekiz yüze kadar çıkacak. Yani bu iki hareketten birisini yapacak. Biz kırılıma göre hareket edeceğiz. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Shiba Coin'de bir mum kapanması gerekiyor. İğne değil. Bakın şuradan göstereyim. Şimdi şuradaki kırmızı mumu görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Şimdi o mumda şuraya kadar bir düşüş olmuş. dört bin altı yüz doksan dörde kadar bir düşüş olmuş. Ama mum nerede kapanmış? beş bin beş yüz seksen dokuzda. Yani bu mum seviyesinde dört bin altı yüze düşmesi bir anlam ifade etmiyor. Mumu burada kapamış. O yüzden dolayı iğnelere bakmayacağız. Mum kapanış seviyesine bakacağız. Şimdi Shiba Coin beş bin üç yüzün altına kapatırsa işte alt desteğine gitmesi gerekiyor. Bu aklınızda bulunsun. Shiba Coin umarım ki, umarım ki buradan güç alır ve beş bin yedi yüze kadar yön ilerler. Yani böyle olmasını umut ediyorum. Umarım böyle olursa ise beş bin yedi yüzü kırdıktan sonra, yani kırabilirse eğer ve yükselişler düşen trende kadar olabilir. Düşen trendin seviyesi de beş bin dokuz yüz seviyelerine kadar geliyor. Çünkü düşen trendimiz de çok önemli. Bundan da bahsediyoruz her zaman. Şimdi biraz haberlerimize bakalım, ardından yine analiz yapacağız. Şimdi Shiba Coin'de Ekim iki bin yirmi birde Twitter'da dünyada en çok bahsedilen kripto para birimi oldu. Şimdi Shiba Coin bir yılda o kadar yerden yere geldi ki. Şimdi Shiba Coin geçen yıl ismini bilen yoktu geliştiricileri dışında. Şimdi Ekim ayında bilmeyen kalmadı. Yani kripto para piyasasında yatırım yapan kişiler tarafından Shiba Coin'i duymayan kalmadı şu anda. Twitter'da en çok bahsedilen, analizleri paylaşılan, etkileri paylaşılan ya da ödeme yöntemleri, haberleri falan paylaşılan en çok olan kripto para oldu. Yani Bitcoin'i bile Ekim'de geçmeyi başardı. Şöyle gidecek olursak, şimdi çoğu yatırımcıda şöyle bir korku var. Ya Dogecoin gibi olursak. Şimdi Dogecoin ne oldu derseniz, Doge yetmiş beş centlere falan çıkmıştı Mayıs aylarında falan.
Eğer Shiba Coin'de mesela sekiz bin sekiz yüzde diyelim ki yükselişleri tamamladı. Ya altı yedi ay düşüş olursa ne olacak derseniz, yani böyle bir korku var. Ya Shiba Coin'de yani ay sezonlar tabii ki gelecektir. Bitcoin'de nasıl geliyor? Bitcoin kripto paraların babası. Bitcoin'de bile ay sezonu zaman zaman geliyor. Tabii ki Shiba Coin'de de gelecektir ama Shiba Coin'de bu kadar uzun süre gelemez Doge gibi. Yani altı yedi ay boyunca gelemez. Onun sebebini söyleyeyim. Çünkü Doge'nin etkisi olan adam sadece Elon Musk. Şimdi Shiba farklı bir coin. Shiba'nın projeleri var. Shiba Swap borsası var. İşte Shibarium ekosistemi gelecek. Shiba Coin N F T ile yayınlandı. Yani geleceğe yönelik bir coin olduğunu düşünüyorum. Bu da tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Yatırım kararlarınızı kendiniz verin. Yani sert bir çöküş olmaz ama belki bir iki ay düzeltmeye girebilir. Şu an bir iki aylık düzeltme mi, düzeltmede mi onu bilmiyorum ama beş bin üç yüzün kırılımına göre belli olacak arkadaşlar. Yani biz destek direncimizi belirlememiz gerekiyor. Şimdi ben desem ki Shiba Coin üç sıfır atacak ya da on dolar olacak, bin dolar olacak, on bin dolar olacak desem bir mantıklı bir açıklaması olabilir mi? Olamaz. Bizim kademeli ilerlememiz lazım. Şimdi biz beş bin üç yüzde kuvvetimizi aldık diyelim. altı bini falan kırdık. Ben diyeceğim ki altı bini kırdık. Hadi hedefimiz altı bin sekiz yüz, altı bin dokuz yüz diyeceğim. Ya altı bini kırdığımızda direkt üç sıfır atıyoruz, beş sıfır atıyoruz, on sıfır atıyoruz diyemem. Yani kademeli destek dirençleri söyleyebilirim. Ondan sonra nereye gidebileceğini falan, kırılım olursa buraya gider, şuraya gider falan gibi bir yorum yapabilirim. Umarım anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Şöyle üçüncü sayfaya gelecek olursak, şimdi indikatörlerde R S I'de şu an bir alım satım baskısı yok. Yani nötr seviyelerde ilerliyor. Zaten fiyattan da belli olacağı sürece fiyat sabit gidiyor. Yani bir aşağı bir yukarı. Yani şöyle bir hareket yapıyor Shiba Coin. Bir yukarı bir aşağı, bir yukarı bir aşağı diye hareket ediyor. Bakalım bu hareketini bozabilecek mi şu anda, onu da göreceğiz. Şöyle ki tüccarlar Shiba, yani yatırımcılar Shiba'ya nasıl yatırım yapmalı derseniz, yani R S I'nin ve onların indikatörlerin yönüne göre hareket etmeliler. Shiba Coin şu an üç bin beş yüzü kırmadığı sürece, yani düşmediği sürece altına Shiba Inu fiyat tahmini uzun vadeli eğilim hala yükselişte. Yani üç bin beş yüz kırılmadığı sürece hala Shiba Coin yükselen trendde gibi gözüküyor. Bu nasıl oluyor derseniz dört saatlikte tabi gözükmüyor ama haftalık olarak falan yükseliyor gözüküyor. Çünkü üç bin beş yüzlü seviyeler Mayıs aylarındaydı. Ya üç bin beş yüzlere kadar düşmesi bir anormal bir durum değil. Yani üç bin beş yüzde görür mü derseniz eğer, biz kademeli bakacağız. Bakalım şimdi ilk öncelikle bakacağımız hedef beş bin üç yüz. Bura kırılırsa mesela buraya düştü diyelim, yeniden inceleyeceğiz. Bu şekilde ilerlememiz gerekiyor. Yani kripto para piyasasında bu şekilde ilerlenebilir sadece. Shiba Coin bu yıl şimdiye kadar Google'da en çok kullanılan üçüncü kripto para birimi haline geldi.
Şimdi buradaki listede tüm yılı kapsıyor. Tüm iki bin on bir, pardon iki bin yirmi bir yılını kapsıyor. Bir araştırma Shiba Inu'nun bu yıl şimdiye kadar ayda ortalama iki nokta sekiz milyon arama aldığını, Bitcoin'in ise aylık ortalama yirmi iki milyon arama aldığını, ikinci sırada ayda ortalama altmış, pardon altı nokta üç milyon arama ile Ethereum geldi. Şimdi Shiba üçüncü olmuş. Ethereum ayda altı nokta üç alıyormuş. Neredeyse iki katından azıcık daha fazla Ethereum. Zaten Bitcoin'de bayağı önümüzde, aylık ortalama yirmi iki milyon neredeyse diyelim sekiz dokuz katına denk geliyor. sekiz katı sanırsam. O denkleme geliyor. Yani Shiba Coin'in bu kadar bahsedilmesi bu yıl içerisinde çok iyi. Tabi bu aylar hangileri? Mayıs ayından sonra çok bahsedilmeye çalışıldı. Bir de Ekim'de bayağı bahsedildi. Yani Shiba Coin'in yükseldiği aylarda bayağı bahsedildi işte. Özellikle şu zamanda Shiba Coin bildiğiniz üzere şu sekiz bin seviyelerde Doge Killer olmuştu. O gün falan, yani yirmi yedi Ekim yirmi sekiz Ekim tarihlerinde falan buralarda Shiba Coin çok bahsedilmişti, işte Doge Killer oldu falan vesaire diye. Şimdi bir de şunu söylemek istiyorum. Bitcoin'de düşüşler oluyor şu anda. altmış sekiz bin beş yüz dolardan altmış altı bin beş yüze kadar geriledi. Aynen öyle. iki bin dolarlık bir geri çekilme oldu. Şu an Shiba Coin'deki son üç dört kırmızı mumun nedeni, ana sebebi Bitcoin'dir. Bakın şuradaki, mesela şuradan düşmüşüz ya, beş bin yedi yüzlerden beş bin üç yüze kadar gerilemişiz ya. Oradaki ana neden Bitcoin. Çünkü tüm altcoin'lerde şu an yüzde bir, yüzde iki hatta yüzde üçlük düşüşler var. Mesela Shiba Coin'den farklı olarak şöyle düşüşler oldu. Mesela altı bin beş yüze çıkıyor Shiba Coin beş Kasım tarihinde. Buradan düşüş gelmesi, mesela Shiba'da short açıyor ayılar. Buradaki short açmalarından dolayı düşüyor. Ama şuradaki son üç dört mum, yani beş bin yedi yüzden gerileme süreci tamamen Bitcoin ile alakalı. Umarım ki Bitcoin de kendi desteğini kırmaz ve Bitcoin buralarda sabit veya yükseliş durumunda olur ki Shiba Coin'de de altta kırılma olmaz. Şimdi Bitcoin kırarsa tüm altcoin'ler desteğini kıracak. Düşme dönemine girecekler. O yüzden dolayı yani Shiba Coin'de de umarım aşağı doğru kırılım gelmez Bitcoin'de gelmediği sürece. Bakalım Bitcoin'deki hareketler de önemli olacak bu noktada. Çok kritik hareketler olacak. Şimdi Shiba Coin'in hacim kısmına gelecek olursak hacim yine düşüyor. yüzde otuz yedilik bir düşüş oluyor. Şimdi iki buçuk milyar dolara düşüyor. Şimdi ben hacim konusunda böyle düşüklerde, düşüşlerde etkilenirdim. Yani psikolojik olarak etkilenirdim. Hacim düşüyor, acaba ne yapsak falan diye. Ama şu an hiç heyecanlanmıyorum. Niye biliyor musunuz? Yani eski hareketini hatırlıyorum. Yine aynı hareketi yapabileceğinden şey oluyorum. Şöyle şunu da yanlış çektik ama. Şimdi şuradaki üç binli seviyelere gelmişti ya Shiba Coin. üç bin sekiz yüzden pardon üç bin beş yüzden iki binlere falan gerilemişti. iki bin sekiz yüzden kendini kaldırdığında burada hacim bir milyar dolardı. Yani şu an bile iki buçuk milyar dolar. Ya burada dehşet hacim düşüklüğü olmuştu. Ona rağmen büyük hacimler girerek Shiba Coin'i yükselttiler. Yine aynı operasyon oluyor olabilir. Yani hacim yineden düşecek. Shiba Coin'in fiyatı buralarda sabit kalmaya devam edecek. Ardından hacim mumları yükselmeye başlayacak. Shiba Coin'de düşen trend kırılıp yükselmeye başlayacak. Yani Bu hareket olursa eğer güzel olabilir bizim için. Ya bu hareketin olmasını nasıl anlayacağız derseniz şuradaki işlem hacmi mumlarından anlayacağız demek oluyor. Şuradaki işlem hacmi mumlarında bir yükseliş olması gerekiyor. Yani mesela şuradaki yükselişleri görüyorsunuz, hacim mumlarındaki yükselişleri. Yani bu seviyeler çıkmış. Şu anki hacim mumlarımız çok düşük seviyede. Şurada gördüğünüz üzere bir saniye şöyle göstereyim. Şuradaki hacim mumları da çok düşük seviyeler ilerlemiş gördüğünüz üzere. O yüzden dolayı yani bu hacim mumlarını takip etmek çok önemli. Şu an ben de Shiba Coin'de büyük bir kırılım bekliyorum şu an. Yani ben videoyu kapattıktan sonra bile Shiba Coin'in fiyatını canlı takip etmeye çalışacağım. Çünkü beş bin üç yüz çok kritik bir bölge. beş bin üç yüzün kırılımıyla düşüş gelebilir ya da buradan destek toplayabilirse yukarı yön yapabilir. O yüzden şu an kritik seviyelerde ben de takip edeceğim biraz sonra, yani Shiba Coin'in videosunu bitirdikten sonra. Şimdi düşen trendimiz de devam ediyor. Yani o bölgeyi de anlattık zaten beş bin dokuz yüz. Umarım videoda anlatılır bir, anlaşılır bir şekilde anlatabilmişimdir. Lütfen Telegram grubuna da gelmeyi unutmayın. Yorumlar veya açıklamalarda bulabilirsiniz. Oradan da katılın diyorum. Ve benim Shiba Coin hakkında incelemem ve analizim bu şekildeydi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Şu an ekranda çıkan da videolara tıklayabilirsiniz. Orada da önemli analiz, bilgilendirici videolar mevcut. Mutlaka onları da izleyin diyorum. Görüşürüz.